Tebdil eyle ya Rabbi. Anamıza babamıza rahmet et ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet et ya Rabbi. İşte biz de inşallah Allah'ın emirlerine sarılacağız. Allah'ın ayetlerine sarılacağız ki Allah bize rahmet etsin, bizi azat etsin, bize mağfiret etsin. Allah ayet-i kerimelerde anlatır bize mesela. Fettekullah, Allah diyor fettekullah. Allah'a karşı gelmekten sakının, emirlerimi çiğnemekten sakının. Ve eslihû zâte beynikum. Aranızı düzeltin diyor Allah. Aranızı düzeltin. Bana karşı gelmekten sakının, birbirlerinizin arasını düzeltin diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki biz de birbirimizin aramız, birbirimizin arasını düzelteceğiz. Güzel geçineceğiz. Allah Celle Celaluhu başka bir kelimede Hucurat suresinde innemel müminune ihvetun, müminler hepsi kardeştir diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki aziz Müslümanlar, Allah dedi mümin kardeştir, bitmiştir. Hiçbir şeye yer kalmamıştır artık. Allah dediyse innemel müminune ihvetun, müminler hepsi kardeştir. Bak orada yani kendi öz kardeşini Allah demiyor. Kendi öz kardeşini demiyor. Diyor ki müminler kardeştir. İnnemel müminune ihvetun, müminler hepsi kardeştir. Feaslihû beyne ahaveykum diyor Allah Celle Celaluhu. Feaslihû beyne ahaveykum, kardeşlerinizin arasını düzeltin diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki Allah dedi ki müminler kardeştir, artık hiçbir ırkçılık mırçılığa yer kalmadı. Eğer Allah ve Resulüne iman ettiyse, eğer bu ayetlere iman ettiyse. Mesela değil mi? Ee, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu değil mi? Kenan, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman ehli olmadığı için Nuh Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi dedi, oğlum benim ehlimdi ya Rabbi deyince Allah sitem etti Nuh Aleyhisselam'a. İnnehu leyse min ehlik diyor Nuh, Allah Celle Celaluhu. Ey Nuh, ey Peygamber, o senin ehlin asla değildir. İnnehu amelun gayru salih. O salih olmayan amel işledi. Demek ki müminler, Allah Celle Celaluhu diyor, müminler kardeştirler, bitmiştir. Hiçbir şeye kalmadı artık. Rabbim Celle Celaluhu kardeşliği böyle hepimizin arasını, tüm müminler arasını tesis etmeyi nasip etsin. İşte burada da fettekullâhe ve eslihû zâte beynikum. Allah'a karşı gelmekten sakının, aranızı düzeltin, birbirinizin arasını düzeltin diyor Allah Celle Celaluhu. Biz de inşallah öyle olacağız. Değil mi? Allah'ın Resulü bir hadis-i şerifte وَلَا تَبَاغَدُوا. Ah keşke ayetleri anlayabilseydik, keşke hadisleri anlayabilseydik. Eğer İslam alemi, İslam topluluğu ayet ve hadisleri anlasaydı böyle olmazlardı, böyle parça parça olmazlardı.
Ve la tebâgedû diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselam. Birbirinize buğz etmeyin. Ve la tehasedû, birbirinize haset etmeyin. Ve la tedâberû, birbirinize sırt çevirmeyin. Ve kûnû ibâdallâhi ihvânâ. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun kardeş. Ne güzel söylüyorsun ya Resulallah. Birbirinize buğz etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ve kûnû ibâdallâhi ihvânâ. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun kardeş. Ve hadisin devamında da la yahillu lil muslimi, Müslümana helal değildir. Ey yuhcere fevka selâse leyal. Hadise leyal geçiyor, yani gün üç geceden fazla, üç günden fazla bir mümin, bir Müslüman diğer Müslüman kardeşine küs kalması, dargın kalması Allah'ın Resulü diyor ki helal değildir, haramdır. Üç günden fazla. La yahillu lil muslimi en yuhcere fevka selâse leyal. Üç geceden fazla din kardeşine küskün kalman helal değildir diyor Allah'ın Resulü selam. Ha ne yaptın mesela diyelim, dargındı, bir şey oldu. Sen gittin selam verdin dedin. Sen dedin ki Esselamu aleyküm dedin. O da sırt çevirdi senden. Heh, sen o günahtan kurtuldun artık. Hepsi onun boynuna oldu. İşte biz de inşallah böyle kendi aramızda düzelteceğiz. İyi, güzel olacağız ki inşallah hem dünyamız güzel olsun hem ahiretimiz güzel olsun. Allah ayetinin devamında da ve yati'ullaha ve rasulehu, ey kullarım Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. İn kuntum müminin, eğer mümin iseniz, eğer iman ettiyseniz bana ve peygamberime itaat edin. Benim Kur'an'ıma ve peygamberimin sünnetine itaat edin. Bunların dışına çıkmayın diyor Allah. Eğer mümin iseniz. Şimdi Allah Celle Celaluhu müminleri anlatacak. Müminler kimlerdir? İnnemel müminûne, muhakkak ki ancak ve ancak müminler ellezîne, o müminler ki izâ ne zaman ki zukirallahu, Allah zikrolunduğu zaman ne olur bunlara? Vecilet kulubuhum, onların kalpleri ürper, ürperir. Yani yanında böyle, tamam, mümin gerçek, gerçek mümin kimdir? Böyle yanında Allah denilince, Allah denilince adamın kalbi ürperir. Ürperiyor mu kalplerimiz? Ee, ürpermiyor. Demek ki sıkıntı var biraz. Yani bir kişi yanımızda Allah deyince kalp böyle bir titriyor mu, ürperiyor mu? Ürpermiyor. Demek ki biraz daha gayret çalışmamız lazım. İnnemel müminûne ellezîne izâ zukirallâhu vecilet kulûbuhum. Onların yanında Allah zikrolunduğu zaman kalpleri ürperir. Ondan sonra ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna. Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanları artar diyor Allah Celle Celaluhu.
Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanları artar. Ve ala rabbihim yetevekkelun. İşte bunlar ala rabbihim yetevekkelun ve Rabbine Allah'a tevekkül ederler diyor Allah Celle Celaluhu. Üç tane vasıf. Allah zikrolunduğu zaman kalbi ürperir. Allah'ın ayeti okunduğunda imanı artar. Sadece Allah'a tevekkül eder. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmaz. Devam ediyor yine. اَلَّذ۪ينَ o müminler ki يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ namazı dosdoğru kılarlar. Zaten bir insanda eğer ki beş vakit namaz yoksa aziz Müslümanlar, o gerçekten kendini heba etmiştir. Niye? Çünkü Allah ile kulun arasındaki en büyük bağ namazdır. Allah ile kul arasındaki en büyük bağ namazdır. اَلَّذ۪ينَ onlar ki o müminler ki يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ namazı dosdoğru kılarlar değil mi? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte öyle dedi. Dedi kul kıyamet gününde, tamam mı? Kıyamet gününde imandan sonra ilk hesaba çekileceği amellerden ilk hesaba çekileceği şey nedir? Namazdır. Kulun, demek ki kul e, mahşerde ilk hesaba çekileceği şey nedir? Namazdır, namaz. Namazdır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki eğer ki namaz güzel geçerse, beş vakit namaz güzel geçerse ne olur? Gerisi güzel gelir. Beş vakit namaz güzel geçerse gerisi güzel gelir. Dedi ki Allah Resulü Aleyhisselam, eğer ki namaz güzel geçmezse gerisi güzel gelmez. Beş vakit namaz. Ne olursa olsun müminin beş vakit namazı asla gitmemesi lazım. Onun için Allah diyor ki وَالَّذ۪ينَ onlar ki يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ onlar namazı kılarlar, namazı dosdoğru ikame ederler. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ onlara verdiğimiz rızıktan infak ederler diyor Allah Celle Celaluhu. Yani demek ki Allah burada ne özellikle onlara verdiğimiz o rızkı Allah bize verdi, biz kazanmadık ha, öyle, öyle kesinlikle aldatma kendini. Aldatma kendini. Deme ben kazandım, ben ettim, ben şuyum, ben bunu asla deme. De Allah bana bahşetmiştir. وَالَّذ۪ينَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ onlara verdiğimiz rızıktan infak ederler diyor Allah Celle Celaluhu. Yani zekat verirler, fıtır sadakasını verirler. Peki ya Rabbi Allah'ım bunlar kimlerdir ya Rabbi? Allah zikrolunduğu zaman kalbi ürperir bir. Ondan sonra Allah'ın ayeti okunduğunda imanı artar. Ondan sonra sadece Allah'a tevekkül eder. Ondan sonra namazını dosdoğru kılar. Beş vakit namazı dosdoğru kılar. Ondan sonra verdiğimiz, ona verdiğimiz rızıktan infak eder. Ulaike, ulaike humul müminune hakka. İşte bunlar hak müminler bunlardır ha.
İşte gerçek müminler, hak müminler bunlardır. Rabbim bizi böyle etsin. Peki ya Rabbi bunlara, bu dünya bunlar böyleydiler. Ahirette bunlar için ne vardır? Lehum derecatun inde rabbihim. Allah'ın katında onlar için cennette dereceler vardır. Dereceler vardır. Ondan sonra ve mağfiretun, onlar için mağfiret vardır ve vardır ve rizkun kerim, çok güzel rızık vardır diyor Allah Celle Celaluhu. Çok güzel rızık vardır. Çok güzel bir rızık vardır. Biz de inşallah dikkat edeceğiz aziz Müslümanlar. Allah ve Resulü'nün davetine icabet edeceğiz. Allah ve Resulü'nün davetine güzel bir şekilde icabet edeceğiz. Allah ve Resulü çizgi çizgiden çıkmayacağız ki orada sıkıntı çekmeyelim. Vallahi amel defteri geldiğinde yoksa çok zor. Adama defteri verirler, tamam mı? Şöyle herkesin bir tane defteri var bu dünyada ve o defteri verirler ve adama derler ki İkra kitabek, al kitabını kendin oku. Sen dünyada ne yaptıysan al kendin oku. Adam Allah'ın huzurunda kitabını okuyor. Ondan sonra kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak nefsin sana yeter, al kendin kitabını kendin oku. Sen dünyada ne etmişsin, ne yaptın, al hepsini kendin oku. Değil mi? Allah'ın huzurundasın. Ondan sonra Allah sana dedi, al kitabını kendin oku dedi. Sen de baktın hiç oruç tutmamışsın. Allah'a secde etmemişsin. Hem gıybet etmişsin, hem dedikodu etmişsin, hem kötülük etmişsin. Ne kadar mahcup olacak, ne kadar ayıp bir şeydir bu, değil mi? Ne kadar ayıp bir şeydir bu. İşte biz de o gün mahcup olmama, olmamamız için Allah için güzel, e, hesabı güzel yapmamız, yapmamız lazım. İkra kitabek kefa bi nefsike kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak nefsin sana yeter diyor Allah Celle Celaluhu. Biz de inşallah ona göre dikkat olmamız lazım. Niye? Çünkü bu azalar konuşacak. Sen mesela diyelim secdeye vardın ya, beş vakit namazını bırakmadın ya, secdeye vardın ya, vallahi o alın Allah'ın huzurunda konuşacak. Ya Rabbi ben şahidim ya Rabbi, bu alın, bu secde, bu deri. Şahidim sana secde ediyordu ya Rabbi diyecek. El konuşacak, ayak konuşacak. Allah için bu azaları Allah ve Resulü'nün razı, yer, razı olduğu yerlerde kullanalım ki vallahi Allah'a zor hesap veririz yoksa. Allah bize anlatır. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ. O gün onların dilleri şahitlik yapacak. Diller konuşacak. وَاَيْدِيهِمْ. Eller konuşacak. Allah diyor ki onların elleri konuşturacak. Yani elleri şahitlik edecek. وَاَرْجُلُ وَاَرْجُلُهُمْ. E, ayakları şahitlik edecek. Ne bِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yaptığı amellere tek tek şahitlik edecekler. Tek tek anlatacaklar.
Dil konuşacak, el konuşacak, ayak konuşacak, göz konuşacak. Dikkatli ol bu, bu azaları Allah Allah yolunda harca. Beş vakit namaz yolunda harca. Haramda harcama, helal çizgi çizgide harca. Kulaklar konuşacak. Değil mi? Allah başka kelimede hatta izâ mâ câûhâ, onlar Allah'ın huzuruna geldiklerinde şehide aleyhim sem'uhum, Allah diyor. Onların kulakları şahitlik edecek. Ondan sonra ve ebsaruhum, gözleri şahitlik edecek. Ve culuduhum, derileri şahitlik edecek diyor Allah. Neyi? Bimâ kânû ya'melûn, yaptığı amellere tek tek şahitlik edecekler. Hatta Allah'ın huzurunda adamın derisi konuşunca tamam mı? Adam böyle ve kâlu li culudihim, adam derisine der ki lima şehittum lima şehittum aleyna, ey derim sus, ne, sen niye aleyhime şahitlik ediyorsun? Ve kâlu, yani eller, gözler, diller, her şey entekanallahu lezî enteka kulle şeyin, her şey konuşturan Allah bizi konuşturuyor, ne yapalım? Demek ki bu alın, bu yüz, bu cilt, bu kulak, bu ayaklar, bu hepsi konuşacak Allah'ın bir emanetidir bizim yanımızda. Biz o emanetlere hainlik edemeyiz. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Allah başka ayet-i kerimede lillezîne istecâbû lillezîne istecâbû li rabbihimul husnâ. Allah'ın davetine icabet edenler için güzellik vardır diyor Allah Celle Celaluhu. Cennet vardır. Peki Allah'ın davetine icabet etmeyenlere ne vardır? Kötülük vardır, cehennem vardır. Nasıl? Allah dedi ki oruç tut, tamam ya Rabbi, Allah'ın davetine icabet. Hah, cennet vardır senin için. Allah dedi ki beş vakit namaz kıl, tamam ya Rabbi, Allah'ın davetine icabet. Hah, senin için güzellik vardır. Ama yapmadıysa, çünkü Allah'ın farzları terk edildiği zaman azap vardır bunda. Eğer tövbe edip dönmezsen. Ve ondan sonra وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا, Allah diyor ki وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا, Allah'ın davetine icabet etmeyenler, Ya Rabbi bunlar ne olur? Lehu onlar için, lehu onlar için vardır. وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ, Allah'ın davetine icabet etmeyenler de لَوْ اَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا diyor Allah. لَوْ şayet enne muhakkak lehum onlar için olsa مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, yeryüzü hepsi onların olsa, adam ahirete gitti, tamam mı? Ahirete gitti, Allah'ın davetine icabet etmeden gitti. Allah'ın davetine icabet etmeden gitti. Allah diyor ki yeryüzü, dünya hepsi onun olsa ve mislehu ma'ahu, ve o dünyayla beraber bir misli kadar olsa bu adam ne yapardı? Leftedev bihi, hepsini kurtulmak için fidye olarak verirdi.
Hepsi bu, o, o azaptan kurtulmak için Allah diyor ki hepsini verir. Hepsi verir. Ulaike lehum su'ul hisab. Onlara çok kötü bir hesap var. Niye? Allah'ın davetine icabet etmediler. Aman aman dikkatli olalım. Aman aman aman. Allah'ın davetine icabet etmek. Aman aman aman. Peki Allah'ın davetine icabet etmek nasıldır? Bir insan beş vakit namaz kılmıyorsa Allah'ın davetine icabet etmemiştir. Bir insan Ramazan orucunu tutmadıysa Allah'ın davetine icabet... Niye Allah davet etti? Dedi ki bunu yap, sen yapmadın, sen icabet etmedin. Allah'ın farzı, Allah'ın farzları asla çiğnenilmez. Aman ha aman dikkatli olalım, aman ha aman. Lehum, lehum su'ul hisab, onlara çok kötü bir hesap vardır. Ve me'vahum cehennem. Onları varacakları cehennem ve bi'sel mihad. Burası ne kötü bir döşektir diyor Allah. Ya Rabbi muhafaza buyur ya Rabbi. Muhafaza buyur ya Rabbi. Allah'ım muhafaza et bizi ya Rabbi. Ellezine o, e, o akıl sahipleri ki Allah efemen ya'lemu ennema unzile ileyke min rabbike hakkun. Rabbinden indirilen bu Kur'an'ı hak olduğu bilen kişi ile kemen huve a'ma, o hiç kör gibi olur mu? Allah'ın davetine icabet eden, Allah ve Resulüne iman eden, ondan sonra bu hiç kör gibi olur mu? İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Bunu ancak akıl sahipleri anlar. Şimdi Allah akıl sahipleri kimdir akıl sahipleri? Ellezine onlar ki yufidûne bi'ahdillâhi. Onlar ki Allah'a vermiş olduğu sözü yerine getirirler. Yufûne bi'ahdillâhi. Allah'a vermiş olduğu sözü yerine getirirler. Ve lâ yenqudûnel misâk misâk. Onlar o sözleşmeyi boz, bozmazlar. Aziz Müslümanlar, biz Allah'a bir söz verdik. Ne zaman? Biz Allah'a söz verdik. Biz dedik ki ya Rabbi sana secde edeceğiz ya Rabbi. Ya Rabbi sana secde edeceğiz dedik ya Rabbi. Biz söz verdik. İşte Allah diyor ki o sözünü bozmayanlar, işte onlar o sözü bozmayanlardır ve o sözleşmeyi bozmayanlardır. Biz ne zaman söz verdik Allah'a? Ne zaman söz verdik? Ruhlar aleminde, Elest bezminde bir söz verdik. Ya Rabbi sana secde edeceğiz ya Rabbi. Sana kul olacağız ya Rabbi. Davetine icabet edeceğiz ya Rabbi dedik, söz verdik Allah'a. Dünyaya gönderdi bizi Allah, o sözümüzü asla bozmayalım. Değil mi? Allah mesela öyle anlatır. Ve in ahada rabbuke min beni Adem'e. Hani ve in ahada aldı rabbuke Rabbin min beni Adem'e, Adem oğlundan aldı, min zuhurihim onun sırtından, zürriyetehum onun zürriyetini o Adem oğlunun sırtından aldı. Yani tefsirler derler ki mesela Adem Aleyhisselam çocukları Adem Aleyhisselam'ın e, sırtından alındı. Onun torunları onun çocukları sırtından alındı. Ta kıyamete kıyamete kadar gelecek bütün insanlar hepsi öyle babalar hep onları aldı. Zürriyetleri sırtlarından aldı. Ondan sonra ve eşhedehum ala enfusihim. Allah diyor ki onları kendilerine şahit kılarak.
Allah o ruhları hepsini aldı ve onları onlara şahit tutarak Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi Allah. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu, oradaki bütün herkes bela ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin ya Rabbi. Şehidina, şahidiz ya Rabbi. Sana secde edeceğiz ya Rabbi. Sana kul olacağız ya Rabbi. Hepimiz demişiz bunu. İşte Allah da bunu anlatıyor bize. Peki ben niye anlatıyorum? En tekulu yevmel en yani en la tekulu yevmel kıyameti, kıyamet günü böyle demeyesiniz diye inna kunna an an hâzâ gâfilin, biz bundan gafildik demeyesiniz diye ben size hatırlatıyorum ve anlatıyorum. Siz bir söz verdiniz bana, o sözü bozmayın. Evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah diyor ki siz bana vermiş olduğunuz sözü yerine getirin, ben de size vermiş olduğum sözü yerine getireyim. Ve iyyâye ferhabun. Sadece benden korkun diyor Allah Celle Celaluhu. Ya Rabbi anlamayı nasip et. İşte burada da Allah Celle Celaluhu ellezine, o akıl sahipleri ki yufûne bi ahdillahi,
Kıymetli cemaat, safları sıkılaştıralım, öne doğru ilerleyelim. Kapının önünde kalanlar oldu.
Allah'a vermiş olduğu sözü yerine getirirler. Ve la yenkudûnel mithâk, sözleşmeyi bozmazlar. Sözleşmeyi, sözleşmeyi bozmazlar. Ellezine, onlar ki yasilûne mâ emarallahu bihi en yusel, Allah'ın riayet edilmesini emrettiği emirlere riayet ederler. Allah'ın emirlerini, Allah'ın emrettiği şeylere, emirlere riayet ederler.
Safları sıkılaştıralım.
Ve yakşevne rabbehum, sadece Allah'tan korkarlar. Allah'a karşı gelmekten sakınırlar. Ve yehâfûne sû'el hisab, onlar kötü hesaptan korkarlar. Demek ki hesap var. Demek ki hesap var. Ne olur aziz Müslümanlar dikkatli olalım. O hesabı unutmayalım. Hasibu enfusakum kable en tuhasebu diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselam. E, hasibu enfusakum, e, hesaba çekilmeden önce kendinizi bir hesaba çekin diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselam. Ne olur artık asla ve asla beş vakit namaz gitmesin. Allah devam ediyor. Ellezine, onlar ki, onlar ki sabaru sabaru ibtigâe vecihi rabbihim. Onlar Allah'ın rızasını isteyerek sabrederler. Allah'ın rızasını isteyerek sabrederler. Nasıl sabrederler? Beş vakit namaz kılmakta sabrederler. Allah'ın emirlerine uymakta sabrederler. O yine ve akamus salate geldi. Ve akamus salate, namazı kılarlar. Aziz Müslüman, zaten biraz şeytan, nefis biraz ağır gelecek elbette. Ha biz ne yapacağız? Biz de sabredeceğiz. Sabredeceğiz. Tamam dolmuştur. Her tam dolmuştur.
Ve akamus salate, namazı kılarlar. Ve enfekû mimma razaknahum, onlara verdiğimiz rızıktan infak ederler. Sirren ve alaniyeten, gizli açık. Gizli açık verdiğimiz rızıktan infak ederler. Ve yedra'ûne bil haseneti seyyiete, kötülüğü iyilikle def ederler. Ne güzel söylüyor Allah Celle Celaluhu. Kötülüğü iyilikle def ederler. Lehum lehum ukbeddar, dünya yurdunun iyisi onlarındır. Ondan sonra cennetu adnin, onlar için adın cennetleri var. Yedhulunaha, oraya girecekler. Ve men salaha min abaihim, kendini düzeltmiş babalarıyla beraber girecekler. Demek ki şu an biz elimizi açtığımızda Ya Rabbi Allah'ım, Ya Rabbi Allah'ım anamızı babamızı affet dediğimizde inşallah Rabbim o dua hürmetine anamızı babamızı affedecek, onlara acıyacak. Biz de inşallah ahirete giderken bir emekli maaşı bırakalım. Ahirete giderken emekli maaşı, nasıl emekli maaşı bırakacağız? Yani biz oraya gittiğimizde amel defterimiz kapanmasın. Nasıl? Sen üç şey bu dünyada bıraktıysan Allah'ın izniyle amel defterini bırak, kapatmamışsın. Bir, salih evlat, dua eden bir evlat. Evladını Allah yolunda yetiştirdiysen, ona duayı öğrettiysen, Kur'an'ı öğrettiysen, o Allah'a secde ettiği müddetçe vallahi amel defterin kapanmıyor. Sen evladına kavuşmayı istiyorsan Allah yolunda yetiştir onu. Cennete beraber olmayı istiyorsan Allah yolunda yetiştir onu. Hanımına kavuşmayı istiyorsan Allah yolunda yetiştir onu. Torunlarına kavuşmayı istiyorsan Allah yolunda yetiştir onu. Salih bir evlat. İki, faydalı sadaka-i cariye. Yani e, Müslümanların faydalandığı bir şey. Cami, yol, hastane gibi. Üç, faydalı bir ilim. İşte bir insan bu üç şeyi bıraktığında inşallah onun amel defteri kapanmıyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki onlar için cennet-u adnin, adın cennetleri ve yedhulunaha, oraya girerler. Ve men salaha min abaihim, kendini düzeltmiş babalarıyla beraber ve ezvacihim, eşleriyle beraber ve zürriyatihim, ve zürriyetleriyle beraber o adın cennetine girerler. Vel melâiketu, melekler yedhulûne aleyhim min kulli bab, bütün kapılardan melekler onların yanlarına girerler. Cennete girdin, tamam mı? Melek senin yanına gelir. Peki melek ne der? Selamun aleykum. Size selam olsun. Bima sabartum. Sabretmenizden dolayı. Dünyada sabrettin, gayret ettin. Nefis şeytan seni aldatmadı. Hiçbir şey seni Allah yolundan alıp koymadı. Sabrettiğinden dolayı sana selam olsun.
Kalkacak, namaz kılacak, tamam mı? Dedik ben namaz kılacağım, bir ağırlık geldi, tamam mı? Zaten gelecek. Bir ağırlık geldi. Asla ihmal etme onu. Asla. Kalk hemen. Sabret, kalk namazını kıl. Bir daha Müslümanlar şöyle bir şey de var. Belki bunu bazen anlatırım. Nisa suresi yüz ikinci ayet. Allah ne anlatır biliyor musunuz? İsteyen varsa baksın mealine. Allah savaş halinde nasıl namaz kılacaksınız? Savaş halinde. Yani savaştasın, düşmanla çarpışıyorsun. Ondan sonra veya düşmanla karşılaşacaksın. Ya Rabbi biz orada namazı bırakabilir miyiz? Asla diyor Allah, bırakamazsın orada. Nasıl namaz kılacaksın? Allah yaklaşık yarım sayfa onu anlatır. Bir de cemaatle. Ama bazı Müslümanlara şimdi bakıyoruz, tamam mı, mübarek Müslüman çok görüyorsun. Ya, niye namaz kılmıyorsun? Ya nasıl kılacağım? Yetiştiremiyorum işte, iş güç falan işte. Ha. Allah sana savaş halinde nasıl namaz kılacaksın onu anlatıyor. Sen de iş güç diyorsun. Allah'a yarın ne diyeceksin? Allah'a da diyeceksin değil mi? Ya Rabbi, Ya Rabbi iş güç işte ya Rabbi, yetiştiremedik ya Rabbi, iş güç. Ya olur mu? Olmaz. Rabbim Celle Celaluhu bizi böyle olmaktan muhafaza. Onun için bu namaz, beş vakit namaz ehemmiyetini çocuklarımıza söylememiz lazım. Beş vakit namaz cuma namazından daha büyüktür. Niye? Çünkü insan seferde çıktığında cuma namazı düşüyor, farz değildir ona. doksan kilometre bir sefere çıktığında. Beş vakit namaz bayram namazından daha çok çok büyüktür. Ondan sonra beş vakit namaz bütün namazlardan, teravih namazından, bütün namazlardan çok çok daha daha çok çok büyüktür. Biz buna dikkat edeceğiz inşallah. Rabbim Celle Celaluhu anlayanlardan kılsın bizi. Onun için biz Allah'ın huzuruna çıktığımızda, tamam mı? Neyle geldin? Ya Rabbi secdeyle geldik ya Rabbi diyebilelim. Kullukla geldik ya Rabbi. Biz amel defterimizi hasenatlarla dolduralım ki orada sıkıntı çekmeyelim. Vallahi yoksa çok zor aziz Müslümanlar. Yoksa insan zorluk çekecek yoksa. Değil mi? وُوُدِعَ kitap. Allah öyle diyor. Kitap ortaya konulur. Herkesin bir amel defteri vardır. فَتَرَى الْمُجْرِم۪ينَ. Ey Peygamberimiz, sen mücrimleri görürsün. مُشْفِق۪ينَ مِمَّا ف۪يهِ. Ve o amel defterinin içindeki günahlardan dolayı böyle tir tir titrediğini görürsün diyor Allah. Mücrimdi çünkü. Allah'a secde etmiyordu. Zannetti ki ne yapsa yanında kar kalacak. Yok öyle bir şey. Vallahi yaptığımı, yaptığımızın ve yapmadığımız bütün, bütün şeylerin hesabını Allah'a vereceğiz. Ona göre. Ve yekulune ve şöyle derler. Ya veyleta, ya veyletena, eyvah bize, eyvah, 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 eyvah. Ve ma lihâzel kitap. Bu amel defterine ne oluyor? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Bu amel defteri büyük küçük hiçbir şey bırakmamış, hepsini kaydetmiş. Ne oluyor bu deftere? Diyecekler. Rabbim Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin.
Allah Celle Celaluhu bizi affı makbul etsin. Ya Rabbi senin için bir araya geldik ya Rabbi. Bizi azat et ya Rabbi. Evet, Rabbim Celle Celaluhu al ölmüşlerimize rahmet etsin. İnşallah biz eğer ki e, mezar ziyaretine gittiğimizde de orada gittiğimizde sadece bir çiçekle gitmeyelim. Aa, gidiyorlar bir kuru çiçek bırakıyorlar, al. Baba ne yapacak kuru çiçeği? Babaya Fatiha lazım, Yasin lazım, dua lazım. Biz de inşallah gittiğimizde oraya, eğer ki mezara gittiğimizde Allah'ın izniyle en az on bir ihlas okusak çok güzel olur. on bir ihlas, Fatiha, Yasin-i Şerifleri, Mülk sureleri okusak inşallah onlar sevinirler. Ee, şimdi bayram namazı birkaç dakikamız var. İnşallah onu da söyleyelim. Bayram namazı şimdi inşallah idrak edeceğiz. Nasıl kılacağız?